Göze çarpan etkinliğimizde Türk Havacılık ve Uzay Çalışmaları başta olmak üzere araştırmaları ve çalışmalarıyla geleceğimize yön veren başarılı isimleri Roketsan ana sponsorluğunda üniversite öğrencileriyle bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Her yıl farklı bir tema ile sizlerle buluştuğumuz bu etkinlikte bu yıl temamız Yıldızlara Doğru. Etkinliğimiz boyunca alanında uzman isimler hem uzayın derinliklerine dalıp hem de bu büyük sektörün öncü isimlerinin paha biçilmez deneyimleri ve tavsiyelerini dinleme imkanı bulacağız. Uzay ve havacılık, kariyer hikayeleri, savunma sanayi ve şirket oturumları başlıkları altında dört oturumdan oluşan etkinliğimizde, şirket oturumları kapsamında TÜBİTAK Uzay adına İnsan Kaynakları Birim Sorumlusu Sayın Bekir Amil şu anda bizlerle. Konuşma üzerine sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Oturum sonuna doğru sertifika formu iletilecektir. Bekir Bey, öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Merhabalar değerli katılımcılar. Herkese sağlıklı günler diliyorum öncelikle. Ee, ismim Bekir Amil. Ee, lisansımı Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstriyel İlişkiler bölümünde tamamladım. Yüksek lisansımı, lisansımı ise Türk Hava Kurumu Üniversitesi İşletme bölümünde tamamladım. Ee, on yedi yıl TÜBİTAK Başkanlık birimlerinde görev yaptım. iki bin on sekiz yılından bu tarafa da e, Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü'nde İnsan Kaynakları Birim Sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Oturumuma TÜBİTAK Uzay'ın yürütmekte olduğu uydu projeleri ve insan kaynakları bilgisiyle kariyer fırsatlarını içeren bir sunum e, şeklinde e, ilerleyeceğim. Daha sonrasında ise soru ve cevap, cevap şeklinde ilerlemeyi planlıyorum. Evet. İlk öncelikle biz kimiz? Biraz kendimizden bahsetmek istiyorum. TÜBİTAK Uzay, Türkiye'nin uzay ve uydu alanındaki ihtiyaçlarına yönelik yenilikçi çözümler üretmek amacıyla nitelikli insan kaynağı ve ileri teknolojileri kullanarak araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürüten bir kurumdur. Ülkemizin stratejik hedefleri doğrultusunda uzay ve uydu alanında bilgi ve teknoloji üreterek uluslararası etkinliğe sahip lider bir kurum olan TÜBİTAK Uzay, dünyadaki uydu, uydu teknolojileri alanındaki gelişmeleri izleyerek alanında öncü olmaya çalışır ve ülkemizin teknolojik bağımsızlığını sağlama amacını sürekli göz önünde tutar. Ana faaliyet konularımız ise, Ar-Ge çalışma konularımız ise uydu teknolojileri, görüntü ve uzaktan algılama, haberleşme sistemleri ve optik sistemler olarak.
Projelerimizden bahsetmek gerekirse uydu projelerimizden, Rasat projemiz bizim ilk yerli ve gözlem uydu projemiz. iki bin on bir yılında fırlatılmıştır. Göktürk projemiz ise iki bin on iki yılında yine yüksek çözünürlüklü yerli uydumuzdur. Akabinde buradan kazanmış olduğumuz tecrübe ve deneyimlerle şu anda yapmakta olduğumuz İMECE ve TürkSat uydularımız vardır. İMECE yine uydu görüntüleme uydusudur, yer gözlem uydusudur. TürkSat altı A ise diğerlerinden farklı olarak Türkiye'nin ilk milli haberleşme uydusu olarak faaliyette olacaktır. MİEK projemiz ise bu uydularla iletişim kurmamızı sağlayan e, yerli imkanlarla tasarlanıp e, üretilen yerli ve milli e, yer istasyonu projemizdir. OPMER projemizden bahsetmek istiyorum. Optik Sistemler Araştırma Uygulama Laboratuvarımız var. Yine bu ülkemizde geliştirilmekte olan uydu kameralarında kullanılan büyük ölçekli optik ekipmanların üretiminin yapıldığı bir laboratuvarımızdır. Yine bu laboratuvarımızda bu üretimlere ilişkin e, altyapılarımız mevcuttur. Onun haricinde e, diğer projelerimizin bir, e, tamamlanma aşamasında e, yararlanmış olduğumuz altyapılarımız bulunmaktadır. Bunlar da haberleşme test laboratuvarımız, temiz odalarımız, çevresel test altyapısı odalarımız, güvenilirlik laboratuvarımız, yer istasyonumuz, elektrikli ilgi laboratuvarımız, mekanik ve yer destek laboratuvarımız şeklinde. Ee, Bu projelerimizi kimlerle yapıyoruz, ne kadar personel sayımız var, bununla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda toplam personel sayımız üç yüz seksen dört arkadaşlar. Bunun iki yüz kırk dört adeti araştırmacı, kırk iki adeti teknisyen, doksan sekiz adeti idari ve destek personel olarak görev yapmaktadır. Yine görev yapan arkadaşlarımızdan yüz kırk iki arkadaşımız yüksek lisanslı, dokuz arkadaşımız doktoralı, üç arkadaşımız da doçent ünvanında görev yapmaktadır. Yine akademik kariyerine devam eden, yüksek lisansına devam eden on yedi arkadaşımız, on üç arkadaşımız da şu an doktorasına devam etmektedir. Personelimizin mezun olduğu bölüm okullara geldiğimizde ise Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden yüz yedi arkadaşımız bulunmakta. Hacettepe Üniversitesi'nden pardon, Hacettepe Üniversitesi'nden elli üç arkadaşımız görev yapmakta. Anadolu Üniversitesi'nden kırk bir arkadaşımız, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden on dört, Gazi Üniversitesi'nden yirmi sekiz, Bilkent Üniversitesi'nden on altı, Ankara Üniversitesi'nden yirmi altı, diğer üniversitelerden de doksan dört arkadaşımız enstitümüzde görev yapmaktadır. Personelimizin mezun olduğu bölümlere bakacak olursak, elektrik ve elektronik mühendisliği bölümümüz ağırlıkta. yüz yirmi beş arkadaşımız elektrik ve elektronik mühendisliği bölümünden mezundur. Bilgisayar mühendisliği bölümünden yine otuz beş arkadaşımız, makine mühendisliği bölümünden yirmi yedi, fizik bölümünden yirmi sekiz, işletme bölümünden otuz üç, havacılık ve uzay bölümünden on yedi, diğer bölümlerden ise otuz dokuz arkadaşımız e, görev yapmaktadır. İşe alım süreci ve başvuru kriterimizden bahsetmek istiyorum. E, kurumumuz tarafından yayımlanan, yayımlanma sürecinin ilk gününde resmi gazetede de ayrıca yayınlanıyor. İlanda belirtilen bölümlere uygun adaylar kariyer nokta tübitak nokta gov nokta tr adresinde başvurularını tamamlayıp e, tamamlayan adayların formül yoluyla oluşturulan puanlara göre sıralanır. Asil ve yedek olarak belirlenen adaylar mülakat alınır ve olumlu bulunan adaylara yönelik işe alım süreci başlatılır. Başvuru sıralamasında tecrübeli adaylar dışındaki tüm personel e, alımlarımız için genel not ortalaması artı on bin bölü üniversite yerleştirme sıralamasının üç yirmi ve üzeri e, puanı formül uygulanması şeklinde alıyoruz. E, şu an şu an e, bu kriter dışında başka bir kriter kullanmıyoruz. Tüm e, uzay haricindeki tüm TÜBİTAK e, personel alımlarında da yine aynı kriterler kullanılmaktadır. Araştırmacı alımı ilanlarımızın haricinde yine e, üniversite öğrencilerine yönelik e, staj ve burs imkanlarımız var. Stajyer alımı e, sürecimiz üniversitelerin üçüncü ve dördüncü sınıflarında öğrenim gören genel not ortalaması iki elli üzeri olan adayların Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı staj seferberliği sistemi üzerinden yaptığı başvurulardan kurumumuz tarafından belirlenen bölümler için en yüksek puanlı adaylara kontenjan dahilinde yapılan teklif sonucu belirlenmektedir. Bursiyer alımı ise yine yurt içinde lisansüstü öğrenim gören öğrencilerin ilanda belirtilen şartları sağlamaları ve mülakat sonucunda olumlu bulunmaları ile projelerimizde bursiyer olarak görev alabilmektedir.
Staj dönemimiz şu an için sadece zorunlu stajları kapsamaktadır. Bu yıl öncesine kadar staj alım sürecimizi kurumsal olarak kendimiz yönetiyorduk. Bu yıl itibariyle Cumhurbaşkanlığı tarafından yönetilmektedir. Bu sene ilk denemesini yapacağız. iki Ağustos ila yirmi yedi Ağustos arasında üniversite öğrencilerimize belirlenen alanlarda kontenjanımız dahilinde staj yaptırmayı hedeflendiriyor, hedefliyoruz. Benim sunum olarak sizlere bahsetmek istediğim kısım bu kadar. Hani çok sıkmadan biraz daha hani soru cevap şeklinde aktif olarak sizlerle diyalog kurmak istiyorum. Eğer uygunsa Sevim Hanım, ben soruları alabilirim.
Ee, şu an için bir soru görünmüyor fakat e, sorma soru sormak isteyenler chat kısmından sorularını iletebilirler. Ben de Bekir Bey'e iletebilirim.
O zaman ben tüm katılımcılara ve Hacettepe Üniversitesi Uzayın Keşfi ve Üretim Topluluğu'na çok teşekkür ediyorum. Ee, Uzay ve uydu teknolojilerine meraklı araştırmacı adaylarına enstitümüzü tanıtma fırsatı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Ee, Tüm katılımcı arkadaşlara sağlıklı günler diliyorum. Ee, Ve tüm e, araştırmacı adaylarımızı bekliyoruz efendim. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz Bekir Bey katılımınız için. E, bu alana yönelmek isteyen öğrenciler için eminim e, çok e, faydalı bir e, etkinlik oldu. E, bir adet sorumuz var, dilerseniz size yöneltebilirim şu anda.
Tabii ki buyursunlar.
E, staj ve işe alım sürecinde yaş kriteri önemli mi?
Staj için üniversitelerimizin üçüncü ve dördüncü sınıfında okuyan öğrenciler ancak başvurabiliyor. Ama işe alım sürecimizde herhangi bir yaş kriterimiz bulunmamaktadır. Dileyen tüm araştırmacılara kapımız açıktır her daim.
E, bir sorumuz daha var. Staj ve işe alım sürecinde öğrencilerin katıldıkları proje ve yarışmalar ne derece etkili?
Staj işlemleri için konuşmak gerekirse, Cumhurbaşkanlığı'nın bu seneki kurmuş olduğu sistem üzerinde tüm öğrencilerimizin öğrencilik safhasında yapmış olduğu projeler, katılmış oldukları yarışmalarda almış oldukları dereceler, staj puanlama sistemine bir etki olarak kendilerine artı bir puan olarak e, ilave edilecek. E, bunun nezdinde kümülatif bir puan oluşturacaklar. Bizler de o puanlar üzerinden yukarıdan aşağı bölümlere göre sıralama yaparak alacağız. Bunun için e, öğrencilik esnasındaki e, hem not ortalamaları hem de e, katılmış oldukları e, projeler ve yarışmalar çok çok önemli. E, Bütün alımlarımızda, iş alım süreçlerimizde de biz onları e, tecrübe olarak değerlendiriyoruz. Teknik mülakatlarımızda yapmış olduğu projelerin de bizlere ne kadar yakın olduklarını e, göstermiş oluyorlar. Bunun için de e, biz çok önemsiyoruz öğrencilerimizin bu tür aktivitelere katılmalarını ve destekliyoruz. Onun için de bizim açımızdan çok çok önemli.
E, teşekkür ederiz bu cevabınız için. E, bir adet YouTube'dan gelen bir e, sorumuz var. Uzay bilimleri öğrencisiyim, staj yapmak istiyorum denilmiş. Bu konuyla alakalı bilgi verebilir misiniz acaba?
Tabii ki bu yılki iki bin yirmi bir yılı için yirmi iki Mart'ta kadar Cumhurbaşkanlığı sistemi üzerinden başvuruların yapılması gerekiyordu. Eğer bu başvuruyu yaptıysa arkadaşımız, biz on sekiz Mayıs itibariyle sistem üzerinden kontenjanımız dahilinde belirlemiş olduğumuz bölümlere staj tekliflerini göndermeye başladık. Kontenjanlara göre, bölümlere göre kontenjan dahilinde e, puanlama sistemi yapıyoruz. E, şu anki öğrencilerin not ortalamaları, genel not ortalamaları ve katılmış oldukları yarışma ve e, projelerden almış oldukları puanları dahilinde sıralayarak teklifleri gönderiyoruz. Eğer arkadaşlar başvurduysa Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden e, mutlaka bizim arkadaşlarımız e, kendileriyle iletişime geçeceklerdir.
E, bir adet daha sorumuz var Bekir Bey. E, uzay ve uydu teknolojileri haricinde uzay bilimleri alanında da araştırmalar yapılıyor mu?
Şu an için bizim farklı çalışma alanlarımız da var. Ben çok bahsetmek istemedim. Sadece uzay ve uydu kısmından bahsetmek istedim. Tabii ki diğer bölümlerimiz de var, birimlerimiz var. Ama böyle biraz daha onlar küçük çaplı araştırmalar yapıyoruz. Ama ağırlığımızın büyük bir yoğunluğu uydu teknolojileri, görüntü ve uzaktan algılama, haberleşme sistemleri ve optik sistemler üzerine yürütmekteyiz. Ama diğer alanlarda da çalışmalar yapıyoruz tabii ki.
Çok teşekkürler. E, bu yıl pandemiden kaynaklı kontenjanlarda düşüş oldu mu?
Biz yapmadık. Aksine bu fazla, bu sene staj sayımızı biraz daha arttırdık. Elimizden geldiği kadar öğrencilerimize hem uzayı hem de uydu teknolojileri hakkında bilgi vermek istiyoruz. Bunun için de kontenjanlarımızda herhangi bir düşüş olmadı. Elimizden geldiği kadar o şeye bağlı kalmaya çalıştık. Tabii ki altyapılarımız, enstitümüzün yerleşkesi çapında elimizden geldiği kadar sayıyı artırmaya çalışıyoruz.
Evet, çok teşekkürler. Ee, bir sorumuz daha var. TÜBİTAK Uzay'da araştırma ekibine dahil olabilmek için üniversite eğitimi süresi, süresince ve sonrasında nasıl bir yol izlemeli, neler yapmalı, nelere dikkat etmeliyiz?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. Biz üniversite öğrencilerimizin tüm TÜBİTAK projelerinde görev yapmalarıyla alakalı desteklerimiz var üniversitedeki akademisyenlerimiz nezdinde. TÜBİTAK proje destekleri var. Bu proje desteklerinden tüm öğrencilerimiz aslında başvuru yapabiliyor. Bu başvurular esnasında alanıyla alakalı tecrübe ve deneyim sahibi olmuş oluyor. Bu tecrübe ve deneyimleri hem işe alma kısmında hem bizimle daha böyle yakın temas kurma anlamında çok çok faydalı oluyor. Bunun için üniversitelerinizde okurken, özellikle üçüncü ve dördüncü sınıflarda okurken lisans burslarına, özellikle TÜBİTAK projelerindeki mutlaka görev almalarını tavsiye ediyorum. Hem e, alanlarıyla ilgili daha geniş bilgiye sahip olmaları, hem de e, bizleri daha yakından tanımaları için güzel bir fırsat olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Bir sorumuz daha var. Ee, <clears throat> hala stajyer alımları şu anda devam ediyor mu diye sorulmuş.
Şöyle, e, ben sorunun devamında kariyer kapısına giriş yaptığını e, görüyorum arkadaşın. Eğer kariyer kapısına giriş yaptıysa arkadaşlarımız, biz ve bizim gibi tüm kamu kurumları bu sene e, staj alımlarının tümünü bu sistem üzerinden yapmayı planlıyor. Henüz bu sistem on yedi Mayıs itibariyle kurumlara aktif hale geldi. Şimdiye kadar öğrencilerimiz başvurularını yapmıştı. on yedi Mayıs itibariyle de kurumlar ve büyük özel kuruluşlar teklif göndermeye başladı. Dolayısıyla yeni bir süreç başlangıcı oldu aslında. on yedi Mayıs'ta, bu hafta başında başladı.
Teklifler henüz gönderilmeye başlanacaktır. Çünkü biz de yukarıdan aşağı sıralama yapacağız. Asıl adaylarımıza göndereceğiz. Uygun bulunmayan adaylardan sonra yedeklere uzun bir süreç olacak. Hani bir ay kadar süreceğini tahmin ediyorum. Arkadaşlarım bu süre zarfında e, sistemdeki e, duyurulara ve e, e-postalara e, dikkat etmelerini ve e, hızlı cevap vermelerini tavsiye ediyoruz. Takip etmelerini tavsiye ediyoruz. Mutlaka eğer o sisteme kaydolduysa mutlaka bir teklif kendilerine gelecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şu an için başka bir soru görünmüyor sanıyorum ki.
Peki o zaman ben çok teşekkür ediyorum. E, topluluğunuza
Ben kapanışa geçeyim. <laughs>
topluluğumuza çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için tekrardan. Sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.
Peki bir programa katılımınız için biz çok teşekkür ediyoruz. Konuşmanız son derece bu alana yönelmek isteyen e, özellikle arkadaşlarımız için faydalıydı. Sorular da aynı şekilde cevaplarınız da. Çok teşekkür ederiz davetimizi kabul edip geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Kapanışı yapmadan önce etkinliğimizin sertifikalı olduğunu sizlere yeniden hatırlatmak isteriz. En az sekiz oturuma katıldığınız takdirde sizlere sertifikalarınızı ulaştırıyor olacağız. Bir sonraki oturumumuz saat on dört otuzda Boeing adına Filiz Hayırlı Tepebaşı ile gerçekleştirilecek olup sizlere gönderilen maildeki Zoom linkine tıklayarak oturumumuza ulaşabilirsiniz. Katılımınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki oturumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.